Şimdi beraber kış makyajından yaz makyajına geçiş yapacağız. Yani biraz daha parlak bir makyaj olacak. İlk önce bu N Y X'in Face Glue sabitleyicisinden başlıyorum. Yazın çok sıcak oluyor biliyorsunuz. Makyajımı tutsun ve makyajım akmasın diye. Şimdi biri şu makyajın tutmama ihtimalini bana anlatsın. Yani öyle bir ihtimal yok gibi bir şey. Bu kaç numaraymış? sıfır bir. İçindeki S P F ve parlaklık tam yaza uygun. Yani sıcakta ben kaşlarımın düşmesinden nefret ediyorum. Böyle bir oraya bir buraya gidiyorlar. O yüzden hemen Brow Glue ile tarıyoruz. Şimdi kapatıcımla göz altlarımı kapatacağım. Ben sadece kapanması gereken yerleri uyguluyorum bunu. Çünkü Brow Glue bana, ay pardon, çünkü Glaze Tint bana bayağı bir yeterli geliyor. Bu da çok ince yapılı olduğu için yazın beni hiç rahatsız etmiyor. Bana allık körlüğünü bıraktıran allığımla hemen bir yanaklarımdan geçiyorum. Yazın kirpiklerimin akmaması, beni sinir etmemesi gerekiyor. O yüzden bu maskaramla hemen üstünden geçiyorum. Makyajın kirpikten öncesi ve sonrası diye bir şey vardır. Şu an o gerçekleşti. Şimdi Dark Plum süreceğim. Ben rujlarımın çok fazla çıkmasını sevmiyorum. En azından e, dudak kalemim kalıcı olsun. Bunu sürüyorum. Bu biraz daha dolgun gösteriyor dudaklarımı. Ben bunu biraz bekletiyorum. Çünkü bunun dolgunlaştırma etkisi var biraz ve beklettiğimde daha kalıcı olduğunu düşünüyorum. Direkt üstüne balm sürmeyeceğim. Slick Click'lerden sıfır üçü sürüyorum içine. Bu bana tam yaza uygun geliyor. Böyle müthiş. Yapısı çok güzel. Yapış yapış değil. Yani daha ne olsun. Son olarak da şimdi sabitleyeceğim. Çünkü akmasın yani yazın ortasında da makyajım. Bu face glue ile sabitliyorum yine. Şöyle saçıma gelmesin. Bir de bunun içinde şöyle bir beyazlık var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bunu soranlarınız olmuş. Bu beyazlık e, normal. Normalde başka mesela sabitleyicilerde göstereyim. Böyle dışları e, şeffaf olmadığı için gözükmüyor. Ama kalıcılığını artıran bir şey bu. Hani aklınızda bulunsun öyle bir bilgi. Makyajımın son hali de bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize öpüyorum. Kendinize dikkat edin.